Günaydın çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün yanımda küçük bir tırtıl kardeş var. Çok tatlı, çok sevimli bir kardeşimiz. Ve ben bununla bir oyun oynayacağım. Hazır mısınız? Tırtıl bir gün gezintiye çıkmış. Başlamış yürümeye. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Ve bir ağaç görmüş, başlamış tırmanmaya. Tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Karnı acıkmış, bir dal koparmış, başlamış kemirmeye. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Karnı doymuş, başlamış oynamaya. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Uykusu gelmiş ve başlamış uyumaya. Mışıl da mışıl, mışıl da mışıl, mışıl da mışıl. Çok tatlı değil mi bu tırtıl kardeşimiz? Çok sevimli. Görüşürüz çocuklar, hoşça kalın.